Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Farming Simulator yirmi beş videosuyla karşınızdayım. İnşallah iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bir yaramazlık yoktur arkadaşlar. Bugün Farming Simulator yirmi beş canlı yayın serimizde canlı yayın yapmayacağız arkadaşlar. Video serisi olarak geçiş yapacağız. Bugünkü yayınımızı video olarak paylaşacağım. Bilginiz olsun. Canlar şimdi Fiat bin üç yüz traktörümüze bindik. Arkada bir tane dörtlü pulluk aldım ben. Dörtlü pullukla yavaş yavaş tarlamıza, çiftliğimize doğru ilerleyeceğiz. Biliyorsunuz geçen bölümde canlı yayında biz, e, şey yapmıştık. E, yulaf tarlasını arkadaşlar hasat etmiştik. Yulaf tarlamızı hasat ettikten sonra da balyasını falan bastık. Balyasını toplayıp sattık. Oradan kırk bin lira falan bir para geldi. Şimdi siz diyeceksiniz ki kırk bin lira nasıl yüz sekiz bin lira oldu? Orada üç tane domuz ahırı vardı arkadaşlar. Domuz ahırlarını falan yıktım ben. Onları sattım. Buradalarını yıktıktan sonra sattım. Sattıktan sonra da arkadaşlar oraya bir tane inek ahırı kuracağım. Kurmayı düşünüyorum. İnek ahırı falan yapacağız ilerleyen zamanlarda. Şu an için değil tabii ki. Şu anda yüz sekiz bin lira bir paramız var. Bir Fiat bin üç yüzlük traktörümüz var arkadaşlar. Bir de Landini'nin traktörü var. İkisi de modlu traktör. İkisini de modluktan yükledim arkadaşlar. İndirilebilir içeriklerden. O şekilde kurduk. Bundan sonra Farming Simulator yirmi beş videolarımız Ultra H D dört K görüntü kalitesinde gelecek. Bilginiz olsun. Sizden de tek ricam arkadaşlar, destek için kanala abone olmanız, abone değilseniz tabii ki ve videoya da beğeni atmanız. Şimdiden de vermiş olduğunuz desteklerden dolayı teşekkür ederim. Tarlamıza geldik arkadaşlar. Hatta şöyle çiftliğimizin iç kısmından dönelim. Ondan sonra yavaş yavaş bir tarlanın etrafında yastık başlarını falan alalım arkadaşlar. Biraz nadas işlemi yapalım. Nadas'tan sonra da direkt ben yapay zeka bırakacağım traktörü arkadaşlar. Direkt düzleştirme işine girelim. Landin'le de arkadaşlar peşine düzleştirme işlemi yapalım. Çiftliğimizin konumu burası. Gayet güzel çiftliğimizin konumu. Burada garajlarımız, silolarımız falan mevcut. Dediğim gibi tek değişiklik yaptığımız şey arkadaşlar, domuz ahırlarını yıktık. Ahırları yıktıktan sonra da onun yerine yapacağımız şey arkadaşlar, inek ahırını koyacağız. Şimdi ilk başta şöyle bir alalım arkadaşlar. Bakalım. İyi, iyi, çekişi iyi, gayet iyi ya, sıkıntı yok. Çekiş performansı güzel. Şöyle G P S açsam mı acaba ya? Bence G P S'i açayım ya. G P S'i açalım abi. Şöyle nadasımızı yapalım yavaş yavaş. Dörtlü pulluk buna biraz küçük geldi sanki ya. Bu pulluğun beşli altılısı olsaydı onu alacaktım da. Bir tane vardı arkadaşlar. Bunun tekerlekli versiyonu. O tekerlekli versiyonu da sevmediğim için kullanmak istemedim. Yulaf tarlamızı hasatlarken burayı unutmuşuz. Bizim için biraz sıkıntı oldu ama yapacak bir şey yok.
Tamam. Şimdi buradan bir daha aşağı gidelim. İyi güzel ya, traktörün performansından memnunum ben. Abi ne varsa eskilerde var. Abi çok iyi değil mi ya? Oyun efsane. Şöyle yavaş geri geri yanaşalım. Yine buradan arkadaşlar aşağı doğru gidelim. Hadi oğlum bir, bir tık geri vitese taktığımız zaman traktörde sıkıntı oluyor. Şimdi arkadaşlar ilk başta tarımcılıkla başlayacağız. Hayvanlarımızın yemlerini işte, e, samanlarını, otlarını stokladıktan sonra da hızlı bir şekilde ben hemen hayvancılık işine girişeceğim. Ahırı falan da bir yandan yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yavaş yavaş ahırımızı da yapacağız. Ahırımız yapılırken de inşaat aşamasındayken de biz de hızlı şekilde ekinlerimizi ekip tarlalarımızı sulayıp ondan sonra otsa ot, samansa saman stoklayacağız. Hayvanlarımızın beslenmesi için sılaj yapmayı düşünüyorum da bir tane tarla falan bulabilirsem arkadaşlar. Hazır sılaj tarlası. O tarlayı almayı düşünüyorum. Hiçbir daha mısır ekmeğiyle falan uğraşmayız. Mısır ekmekten ziyade de arkadaşlar mısır ektikten sonra da büyümesiyle falan uğraşmayız. En azından hazır tarla alırsak direkt hasata hazır olur. O şekilde yolculuğumuza devam ederiz. Şimdi burada biraz yamuk gitmişiz. Ön taraf biraz daha düzenli. O zaman şöyle yapalım. Ben bir tık G P S açayım ya. G P S destekli de yapmak istiyorum arkadaşlar. G P S biraz gerçekçiliği bozduğu için çok da G P S'de kullanmak istemiyorum. İşin açıkçası. İşin açıkçası. Şimdi şuradan bir indirelim bunu. Hadi oğlum fiyat. Yardır fiyat. Hadi oğlum. Bayılmanın zaman değil. Oo sen daha Fiat bin üç yüzsün ya. Dörtlü pulluğu çekemiyorsan yaşama bence. Şimdi ben birkaç sıra gideyim buradan. Çok böyle bu tarla çok büyük olduğu için arkadaşlar tamamen şey yapmayacağız. Evet, tarla sürümüyle uğraşmayacağız. O konudan da bilginiz olsun. Farklı işler falan yapalım biraz. Ya aslında düzleştirme işlemi falan girişebiliriz ama ne bileyim ya. Düzleştirme işlemine de girmek istemiyorum çünkü işçi çalıştırmak biraz daha sıkıntılı. En azından yapabildiğimiz kadar kendimiz yapalım.
Abi toprak dokusu falan çok iyi ama ya. Haritanın ismini merak eden arkadaşlarımız varsa Moss Valley haritanın ismi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Map'in ismi Moss Valley. Onu da söylemiş olalım. Yüklemek isteyen arkadaşlar varsa PlayStation beşten oynayan direkt indirilebilir içeriklerden YouTube'dan yükleyebilirsiniz. Zaten bilgisayardan oynayan arkadaşlarımız da ya indirilebilir içeriklerden ya da Google'dan yüklemesini yapıyor. Abi traktörün içi falan çok güzel. Ya nedense ben bu tra- Fiat traktörlerine biraz daha hayranlık duyuyorum yani. Bilmiyorum, biz çocukken hep bunların üstüne geçti bizim çocukluğumuz. Çocukluğumuzun kahramanları diyelim. Fiat, Massey Ferguson iki yüz altmış beş serileri. Ondan sonra dört yüz seksenle, altı yüz kırkla. Bizim zamanımızda onlar popülerdi. Eskiden New Holland mı vardı? Şimdi her taraf New Holland olmuş. Fendt olmuş. Case'ler de güzel mesela ama bizim köyde mesela hiç case yoktu. Yavaş, yanaşalım şöyle geri geriye de. Buradan çıkalım yukarıya. Hidroliklerde biraz sıkıntı var traktörün ya. Hidrolik inişleri çıkışları falan biraz düşük gibime geldi benim. Yavaş iniyor ya. Acaba hidrolik yağı falan mı eksildi? Neyse çiftliğe gidince bir şey yapalım. Bakımlarını falan yapalım traktörün. Gerçi yeni aldık da pek de bir sıkıntı olmaz. Ama yine de ne olur ne olmaz. İkinci el ekipman olduğu için. Abi görüntü kalitesi acayip mükemmel ya. Şimdi tarlayı ikiye böldük de bu tarafı pek süremeyeceğiz gibi. Buradan tekrardan bir ikiye bölelim arkadaşlar. Aa, orada bir tane balya unutmuşuz bak. Tüh. En korktuğum şeylerden bir tanesi. Buradan dümdüz aşağı ineceğiz. İn de bakayım.
Şimdi bu arayı sürelim arkadaşlar. Biz bu tarlayı komple şey yapmayacağız. Hani mahsul diyelim ki arpa, buğday ya da yulaf ekmeyeceğiz. Onu da söyleyelim. Tarlayı birkaç kısma ayıracağım arkadaşlar. Ben soğan, taze soğan falan ekeceğiz. Patates ekeceğiz. Domates ekeceğiz. Ondan sonra marul falan ekelim. Biraz daha böyle ne bileyim zeytin ağaçları dikelim. Üzüm, üzüm ağaçları falan dikelim. Üzüm bağı kuralım daha doğrusu. Ağaç demeyelim de üzüm bağı falan kuralım. Zeytin bağı kuralım. Farklı olsun biraz ya. Farklı tarım hayvancılık yapacağız arkadaşlar. Her işe girişmeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım bu serimizde milyoner olabilecek miyiz? İnşallah milyoner olabiliriz. Bakalım elimizden geldiği kadar her şeyi yapmaya çalışacağız. Hadi aslanım. Ya dörtlü pulluk gözünü seveyim. Bu kadar şey yapma ya. Kasma kendine. Tamam, bu arayı sürdükten sonra arkadaşlar yapay zekaya bırakırız. Kalanını ben video dışında süreyim. Çok da videoyu uzatmayalım. Yapay zeka zaten yavaş yavaş sürer. Sıkıntı çıkarmaz. Bizim bir tane çim tarlamız var. Onun için bir tane ot biçme makinesi almam lazım benim. Fırfır alalım arkadaşlar. Eski fırfırlardan böyle. Yonca biçme ekipmanlar oluyordu ya. Onlardan bir tane alalım. Bir tane normal namlu yapıcı falan alalım. Otumuzu biçtikten sonra bir iki gün kalsın, kurusun. Sonra onu bir çevirelim tırmıkla falan.
Sonrasında zaten işlemimizi yapmış oluruz. Balya basarız yavaş yavaş. Ha bir yandan da diyorum ki acaba çim balyası işi, işine mi girsem? Çim sılajı işine daha doğrusu. Nasılsa şey var bizde arkadaşlar. Ee, neydi bunun adı? Balya sarıcılarımız var. Onunla paketleriz, paketleriz, ambalajlarız. O şekilde satarsak bizim için daha sağlıklı olur. Çünkü daha iyi para kazanmış oluruz. Normalde zaten şey yaptığımız zaman arkadaşlar aklınıza bulunsun, oyuna yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Çimi direkt e, kurutup ya da yaş şekilde balya yapıp satarsanız çok ucuz gidiyor. Bedavaya gidiyor gibi bir şey. Ama öteki şekilde e, çimden sılaj yaparsanız, yani yaş şekilde bir balya basıp sılaj yapıp ondan sonra bir tur uyduktan sonra, yani bir tur uyduktan sonra bir ay geçmesi lazım üzerinden arkadaşlar. Ondan sonra çim ola, otomatikmen fermente oluyor. Sılaja dönüşüyor. Sılaj olarak sattığınız zaman daha yüksek fiyatlara gidebiliyor. Onda yine arkadaşlar fiyat grafiklerinden falan bakarsınız. Hangi ayda yükseliyorsa ona göre grafiklerden bakıp satış işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Abi şu an sanki gerçek hayatta bir tarlada gibi hissediyorum kendimi. O kadar güzel. İnşallah siz de izlerken keyif alırsınız. Efsane Fiat bin üç yüz. Vay be. Şimdi bu sırayı da bitirdikten sonra arkadaşlar işlemimiz tamamlanıyor. Yaklaşık bir beş altı dönüm herhalde bir tarla sürdük he. Tahminimce. Sizce kaç dönüm şu anda nadas işlemi yaptık arkadaşlar? Bence beş altı dönüm rahat var.
Çünkü tarlanın boyu da uzun. Gerçi beş altı dönüm yoktur ya. Çok mu söyledim? beş altı dönüm yok herhalde. dört dönüm vardır ama. Rahat dört dönüm var. Ya şu oyuna pati çekme detayını eklememişler ya. Çok tuhaf. Canlar bir Farming Simulator yirmi beş videosunun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben kalan yerleri video dışında süreyim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Destek için beğeni atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.